Her seferinde senden ayrılmak biraz daha zorlaşıyor İskender.
Bu son sultanım. Bir daha ayrılmayacağız.
İnşallah.
Paşam, bu nedir?
Ben hazırlattım şehzadem. Rahmetli babanız Sultan Murat Han'a ait kılıç ve kaftan var içerisinde ve birkaç eşya. Hanedanlıktan uzaktayken yanınızda olsun istedim.
İyi düşünmüşsün Zülfikar. Buradan uzaktayken biraz olsun kendini evinde, ailenin yanında hissedersin.
Sultanım, artık siz saraya dönseniz daha fazla dikkat çekmeyelim.
Bir daha ne vakit göreceğim Zülfikar. Biraz daha kalayım.
Sizlerden fazla uzak kalmaya niyetim yok sultanım. Şimdi gidiyorum. Lakin ordumu toplayıp döneceğim. Hakkım olanı alacağım.
Sultanım.